Elayja.
Evet.
Alo. Malphite var mı sende?
Malphite var mı bana soruyorsun değil mi? Bakıyorum hemen. Var.
Alo. Var mı?
Var kanka var. Var.
Kesiniz değil mi?
Kitle, evet, kitle kitle. Kitle gelsin. Gönder gelsin kardeşim.
Hadi let's go. Hadi bakalım.
Gönder gelsin. Bir yandan da Elayja Yapar'ın yorumlarını okuyorum. Ne gelmiş acaba diye de. AP Yasuo Jungle, Rün Kara Asat, item gece tırpanı. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
<chuckles> Tamam.
Bu ne oğlum? Böyle build mi? Rabadon falan diyor. Saldırıya devamlı Leon'a bak. Bunu beğendim. Bunu beğendim.
O güzel, o güzel, o güzel. Sarıyı da yapılır bu arada onun.
AP Yone Jungle mı?
Kanka sen herhalde ot gibi gez istiyorlar böyle. Hiç damage atama. Totem gibi gez istiyorlar.
Evet, onları o yüzden 3 yorum arasından bir tanesini seçiyorum ya kanka.
Aynen, aynen.
En çok like alanlardan rünlerden ölümcül tempo ve full can çalma gir itemleri. Oo, bak. Bu 38 like almış, bunu oynarım.
Neymiş?
Diyor ki rünlerden ölümcül tempo ve full can çalma gir. İtemleri de full can çalma VV oyna. Kalkan yay kanoslamış mahvolmuş falan.
Denenebilir ya.
Ya ölümcül tempo girecek tarayacak diyor yani Warwick'te. Nasıl? Bu bayağı iyi.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Bu bayağı iyi. Ya böyle şey güzel yaratıcı şeyler yazın arkadaşlar. AP Yasuo ne ya? Rakip takım peki buna hazır mısın? Geliyor Malphite.
Hadi bakalım lan. Şimdi Malphite geliyor asıl.
Gönder bakayım kardeşim.
Ver bana.
Gönder bakayım kardeşim.
Şimdi geldi.
Haydi.
<chuckles> Hadi bakalım.
Şimdi herkes rahatına baksın. Neler olacağını bakalım göreceğiz. Atılmayı alalım, bunu alalım, bunu alalım. Gayet iyi, gayet iyi. Let's go, let's go. True Damage Yasuo'yla bugün ormanda Yasuo Jungle oynuyoruz. Let's go. Bu maçı niye bozmadık biz?
Ulan var ya bir an korktum ha.
Kanka Irelia var, Rengar var, tamam mı?
Neden bozalım?
Bunlar benim üzerime atlayacaklar. Lux.
Ha. Tamam, sıkıntı yok.
Bak Irelia, Rengar üzerime atlayacak. Lux uzaktan bir skill atacak. Çünkü Yasuo'yu nefret edecekler benden. Garen'e ya da sana değil bana vuracaklar kanka.
Tamam, sıkıntı yok.
Lux uzaktan skill atacak. Nami R'ye basacak. Kai'Sa gir.
Bak sakin ol. Planımızı söylüyorum. Malphite maçıymış gibi yapacağız.
Sakin ol mu?
Sen
Hayır sakin olamam Efe. <laughs> Ulan ne? <laughs>
<laughs> Lütfen bir dakika dinler misin? Lütfen. Calm down bitch.
Hayır dinleyemem.
<chuckles> Bak kardeşim, bak şimdi bak. Bak şimdi.
<laughs> Elim ayağım titriyor Efe'cim.
Sen sürekli <laughs>
<laughs> Tamam sakinim, anlat lan.
Bak şimdi.
Ha.
Malphite maçıymış gibi yapacağız.
Tamam.
Sen kameranı hep mid'e çevireceksin. Yasuo'ya jungle döndüreceksin. Ve sen oynuyormuşsun gibi Malphite'ı anlatacaksın. Ben tek atacağım.
Okey.
Sen atmışsın gibi yapacaksın.
Okey. Okey.
Okey mi? Tamam.
Tamam.
Malphite'ı sen oynuyorsun yani.
Tamam. Tamam. Okey.
İlk gözünde. Hadi bakalım.
Tamam okey.
Çünkü montaj çekeceğim ben birazdan da kendime. <clears throat>
Ha, okey.
Evet.
Kara Hasat falan. Hadi bakalım. Şık yapacağım, sen beni direkt maçın içine al, tamam mı kanka? Bakalım editör skill'leri ne kadar iyi.
Kanka bu nasıl kostüm oğlum? Bak bak bak.
Yalnız kulaklığı çok hoşmuş biliyor musun?
Bakayım.
Yani küçücük görünmesine rağmen o kulaklığı öyle belli edebilmeleri çok gerçekten.
Yalnız üstü başı falan çok iyi lan. Güzel yapmışlar yani.
Aynen. Bayağı şekil. Peki ben epeydir oynamadığım için bir şey dikkatimi çekti. Başlangıçta artık mesela Doran alırken yanına da 2 tane potu direkt almak ister misiniz gibi bir seçenek olmuş herhâlde. Bu güncellemeyle ilgili ne düşünüyorsun?
Nasıl yani? Doran alırken başlangıçta ne oluyor?
Mesela
Yanına iki tane de pot mu?
Aynen. Mesela Doran Yadigar Kalkan, Doran Kalkanı, işte ne bileyim.
Buraya gelmen lazım. Evet.
Sende yok mu bunlar? Mesela alırken yanına bir tane pot hediye ediyor. Hediye değil de yani.
Yok kanka.
Hediye değil de.
Bana fındık öneriyor, ceviz öneriyor kanka Yasuo jungle oynadığım için. <laughs>
<laughs> Kuru <chuckles> Zihnin açılsın. <chuckles>
Şey aynen, zihnim açılsın beynime. Gitmeyen kanı tekrardan beyne gönderebilmek için. <laughs> Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin.
Güzeldi, güzeldi.
Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün ormanda siz çok istediğiniz için Yasuo jungle oynuyorum. Buraya da Efe bir kamu spotunu kanka sana ayarla. Ormanda asla Yasuo jungle oynamayın arkadaşlar.
Tabii.
İnsanların dereceli maçlarını trollemeyin. Yasuo jungle alıp koşup koşup 18 kere ölmeyin. Sizin ben. Evet arkadaşlar tekrardan döndük oyunumuza. O yüzden kanka ben de fındık falan öneriyor. Umarım takım arkadaşlarım ona göre bana anlayış gösterirler. Çünkü Yasuo jungle oynuyoruz en nihayetinde. Bu arada şöyle bir şey var. Karakter early'si güçsüz olduğu için ormanda oynanmamalı.
Evet.
Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yoksa orman dönemeyeceği için falan asla değil. Döner, canavar gibi döner yani. Ama şöyle düşünün, karşımda mesela Rengar var. Rengar normalde metada güçsüz bir pick. Biz Rengar'ı bile kesemeyeceğiz. Rengar'dan bile korkacağız yani. Neden korkacağız Rengar'dan onu da söyleyeyim. Çünkü karakterimizin early'de öyle trade'e bir kere de girip bitirme gibi bir durum yok. Dürtme çıkma üzerine hasarı var. Mevzumuz bu. Rengar atladığında ilk açılışı zaten arkadaşlar yarı can yapıyor. Yarı canımızı direkt alır. Ondan sonra Q'yu bir tur daha döndüğünde biz ölmüş oluruz. Mevzu bu. Güzel dönüyor bu arada ormanı. Şaka yapmıyorum. Harbiden ormanı güzel dönüyor kanka. Hiç pot içmedim daha. Ben hiç pot içmeden... Ya şu an Hasaki'ye şöyle diyeyim. Rengar'ı aşağıda gördüm ya arkadaşlar. Buradan bir tane daha Q açacağım. W açmayacağım. Hasaki'den daha kötü dönen dünya kadar ormancı var. Onu söyleyeyim mi? Bir onu bilmenize fayda var. İlk potumuzu içtik. Rengar sana gank atabilir kanka.
Evet.
Bilgin olsun.
Şuradaki XP'yi alıp kaçacağım. XP alıp kaçacağım. Ölürüm ben burada direkt. Freeze'lemesi kötü oldu.
Vallahi full clear attım ya ben ormana. Vallahi atıyor.
Bak gördün burada.
Aynen sana geleceğini biliyordum ben zaten onun. O yüzden Q açtım. Orman rotasyonunu görünce Rengar'ın.
Rahatladık bir tur. Bu tarafa gelmeden ben burayı keserim. Yone kadar olacak mı bilmiyorum bu arada. Hani Yone çok iyiydi o konuda gank mekaniğinde falan. Bu Yone kadar olur mu hiçbir fikrim yok.
Senin çok kasman gerekiyor bu arada ya. Benim Malphite laning'im birazcık zayıf.
Ne diyorsun ya?
Evet, karakterimin açılması lazım. Beni birazcık sırtlaman lazım inşallah. Sana güveniyoruz kardeşim.
Rengar topside. Ben de Rengar'ın ormanına dönüyorum kardeşim. Hasaki ile counter jungle yapıyorum yani. Ustalık böyle bir şey, anlıyorsun değil mi Efe'cim?
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Şu an hani böyle bir Rengar şurada burada falan bir tryhard mod gibi konuşuyoruz ya.
Hı hı.
Birazdan olay öyle bir fun moda dönecek ki. <chuckles> Kanka bunu öldürelim mi falan dönecek biliyorsun değil mi?
<laughs> Kanka oğlum ben bayağıdır Yasuo oynamıyorum. Ağzıma yüzüme sıçacaklar benim, sen neden bahsediyorsun?
<chuckles>
Arkadaşlar yapacağımız şey şu. Efe becerebilirse kaldıracak, biz de R'ye basacağız.
Efe becerebilirse kaldıracak yalnız. Efe kesinlikle ve kesinlikle %100 hiçbir sıkıntı ve sorun yaşamadan kaldıracak.
Diyorsun.
Yani kardeşim olay kaldırmak olduğu zaman Malphite'ın üstüne tanımaman gerekiyor.
Ben bunlara... Allah!
Bu tarafa. Ay brother.
Ya ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Çocuğa da götürmek istemedim. Olsun. Olsun olsun. Bizimki yani ADC gerideydi. Orada olmadığı için yapacak bir şey yok. Kötü öldüm ama farmda bayağı öndeyim şu anda adama göre. Kill kime kaldı? İyi, Rengar'a kalmış. Rakip bot lane'e kalsaydı üzülürdüm arkadaşlar. Rengar'a kalması gayet iyi oldu. Hiç sıkıntı yok. Küfür yerdik yani rakip bot lane'e kalsaydı. İyiyiz iyiyiz, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi Nami güzel Q çaktı ya. Ben Nami'nin Q'sunu yemem yürür giderim diye düşünüyordum da adam şuradan Q'yu tam kafamıza koydu arkadaşlar, koşu yolumuza doğru. Kanka Rengar burada bir yerde. Haberin olsun. Senin ormana girmiş olabilir. Senin ormana ne ya? Senin lane'e girmiş olabilir.
Okey, sıkıntı yok.
Ben Yasuo olduğum için kimse bana bir şey demiyor bu arada. Başka jungle karakteri olsaydık arkadaşlar ağzımıza sıçarlardı ama insanlar bizi anlayışla karşılıyorlar. Bu karakterin de demek ki böyle bir güzel yanı var. <laughs> Kimse kızmıyor Efe.
<laughs>
Vallahi kimse kızmıyor kanka, ben sevdim bu işi.
Zaten yarım akıllı falan diyormuş ya.
<laughs> Nasıl da gelmiyor. Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten bu karakterleri herkes eline alıp fitliyor diye böyle dalga geçiyoruz ama güzel oynayan da hakkını verenler de harbiden yani izlemesi seyir zevki güzel oluyor. Ama birçok insan biliyorsunuz ki alıp alıp koşup koşup ölüp motor olduğu için dalga geçmek de bir yerde en nihayetinde farz oluyor bize.
Tabii.
Siz de kötü oynayanlarla dalga geçin yani. Asla kasmayın kendinizi abi. Tam hiperaktif karakteri böyle koşayım koşayım kayayım öleyim. Efe 6 level oldun mu? Kanka adamın red'i çıkıyor.
Oldum da base atıp geleceğim. Base attıktan.
Hayır hayır şey var şurada kuş, şunu al. Şunu al.
Tamam, o olur, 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 olur.
Ah. Adamın şeyine gidiyoruz kanka.
Adam midde. Aa 5 level. <gasps> Gel gel gel. Sadece ultilik manam var bu arada. Sadece ulti atabiliyorum. Abi yapma. Görünme, görünme, görünme.
Kanka gel. Gel gel görüneyim ya.
Gir. Dım.
Hadi bak oğlum, nasıl aldın lan onu?
Kardeşim.
Şerefsiz.
Kardeşim. Bak. Aha slow verdim. Aa süpersin.
Atmayacağım ultimi.
Ulan sen var ya. Sen var ya.
Atmayacağım ultimi, hiç sıkıntı yok. Geçiyor mu içinden?
Süpersin, süpersin, süpersin.
Ya ultimi atmayacağım, oradan kesemezdik adamı. Kanka. Kanka ben yine yakala ama yeter ya.
Ulan bırak lan çocuğu. Bırak. Aha. Beni istiyorlar. Kaç buradan, kaç buradan. Kaç buradan. Aha.
Vurdum lan, yeter lan. Kanka devam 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 devam.
<chuckles>
Rengar'a götürüyor ama korkma.
Hadi. Hayır. Kork. Ulan. Ulan ya. Keşke korksaydım. Ben Rengar'a gittiğimizi bilmiyordum orada. Ulan öldünüz diye bakmıyorum. Daha ölmedim mi? Hadi be kanka W.
Kanka var ya, dönse ki onu da keseceğim.
Ah be.
Olsun olsun, ben bayağı iyi durumdayım. Ben var ya bak bayağı iyi durumdayım. Güven bana. Bizim AD carry bu arada şey hani mevzu mu var? Alo. Ya arkadaşlar neden kapışıyorsunuz? Biz buraya farm yapmaya gelmedik mi modunda ama hiç sıkıntı yok.
Yapmayın. Hepimiz kardeşiz değil mi?
Aynen, hepimiz kardeşiz modunda hiç sıkıntı yok. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Kanka alev ejderini almamız lazım.
Sana tek bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bak ultinin 33, benim ultim 39. Kanka bir vuracağız. Bak bir vuracağız.
Kime vuracağız?
Zevkle.
Kime vuracağız? Bak Drake fight'ına vuracağız.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Hayır hayır, Drake'de fight çıkacak.
Hangisini istersen.
Ben Janna'yı çok sevdim bu arada. Allah herkese böyle destek karakteri arkadaşlar nasip etsin.
Ben de sevdim. Evet.
Adam her şeyi takipliyor.
Evet. Çok iyi.
AD carry'miz de takipleyebilse çok efsane olacak. Bu arada Haseki çok güzel dönüyor ya, ormanın şakası bir yana. Ama biz kamu spotumuzu verdik arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim.
Evet.
Bu karakteri alıp koşup koşup ölen arkadaşların sorumlusu da ben değilim arkadaşlar. O adamlar zaten ne oynasalar ya da ne izleseler koşup ölecekleri için. Bizlik bir sıkıntı yok yani. Onu da söyleyelim. Kanka geliyorum. Ne durumdasın?
Kanka Lux'ın flash'ı yok.
Tamam.
Yani ne yapmak istiyorsan yapalım. Ben şu an bir şeylere vurmak istiyorum.
Bitkinliği oranı.
Duramıyorum.
Kanka ben de duramıyorum. Acaba bunlar mental olarak da mı uyumlu bir durum? <laughs>
Olabilir. <chuckles>
Ben de duramıyorum kardeşim. Ormanı bile yürüye yürüye kesiyorum, öyle söyleyeyim yani.
Ya bir şey diyeyim mi? Bot lane'e biz ulti atmamız yok mu? Tak tak bir sen bir ben.
Var.
Gel kankam.
Bekle, ormanımı full clear atayım.
Aha. Aha E'sini de attı.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Ben size sakın ultini atma.
Okey, okey. Atla şuradan gel bakayım.
Atladım.
Dive bile attırırım sana biliyor musun?
Atladım.
Gel kanka. Ama Janna çok belli olmadık mı? Zaten görünüyoruz.
İyi aldık o zaman o Drake'i ya. O Drake'i aldık o zaman.
Gel şuralar, gel şuralar. Aynen aynen direkt aldık.
O Drake'i aldık biz.
Bana ne attılar lan? Ha, W atmış. Okey.
Şuna neyse.
Kanka Lux flash yok. Kanka Lux'ın flash yok.
Şunu bir keseyim hemen. Hemen şunu seriden çok hızlıdan.
5 saniye. Aha açıldı vallahi.
Oğlum rakip jungle'a mı kışkırtma çeksek lan bununla? Ha? Kanka senleyim. Kamikaze yap bize Efe.
Ela! <laughs> Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Çok efsane bir taktik ya. Arkadaşlar bu videoya bakın 5000 like atın, tamam.
Lan lan lan. Lan.
Bir dakika. Alo. Nerede öldü?
Ya telefon geldi değil mi? Allah kahretmesin.
Morde. <laughs>
<laughs> Ulan var ya.
Kanka bir dakika dur. Arkadaşlar bu videoya 5000 like atın.
Konuş konuş.
Efe'ye yine Malphite pickleteceğim. Ve rakip jungle'ı kusturacağım. <laughs> Yok kusturmam.
Kusturma ne oğlum ya?
<laughs> Rakip jungle.
Allah'ım.
Okey.
A!
Gördün mü?
Gördüm.
Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsun? Bana atıyorsun da onu. Niye öyle yapıyorsun ki?
Hop. Arriba. Hadi bakayım, çok iyi lan.
Ulan Ignite çaldığımı da aldın ya.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ulan.
Oyun bitti bu arada ha. Artık ben bu dakikadan sonra Rengar Mengar hiç kimseyi dinlemem yani. Bitti oyun.
Peki sana bir tavsiye.
Burada böyle bir cool bir şekilde.
Mid'deki şeyi almak ister misin? Ben gitsem.
Sen şaka yapıyorsun. Kanka flash'ım olsa atarım o kamyona.
Ben <laughs> Ben gidiyorum.
<laughs> Kanka bunu alırsam ne olacak biliyor musun?
Sen al orayı.
Eşyayı bitiriyorum şimdi. Bir tane daha alsam Rengar beni öldürebilir mi?
Ben hissettim.
Rengar beni öldürebilir mi? Rengar beni öldürebilir mi?
Bilemem. Yok, bir şey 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 yok.
Yasuo adam 3 kere geldi diyor. Gidip keselim mi topu? 3 kişi.
Kim? Garen kim kanka?
Ultin geldi mi? Vallahi ultim de var.
Garen kim kanka? Ben base atıyorum kanka.
Bilmiyorum. <laughs> Yasuo çocuk ya.
<laughs> Ben base atıyorum. Ben Garen'i Ulan vur lan R'yi görürsen adamı. Vur lan vur! Vur lan vur! Vur lan vur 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 vur.
Yetişmiyor, yetişmiyor, yetişmiyor.
Vur. Oy! <laughs> Vur ulan vur. Şarkı vardı değil mi öyle? Ben Ferro'nun şarkısı vardı. Onu bir ince koyarsın. Oldum bu arada. Yalan yok, oldum. Bu arada 13 dakikada 100 farmım var.
Ben de oldum. Benim de 75 var kardeşim.
Neyse. Yani sizin de enayi laner'larınız olursa arkadaşlar. Asla tabii ki de mid laner gibi değil. Top ve bot lane gibi enayi.
Sen görürsün şimdi bak. Adama tek atacağım. Havada R atarken kill ölmüş olacak.
<laughs>
Sonra diyeceksin ki kardeşim video çekiyoruz. Biz de kill alalım. Bak seni nasıl ağlatıyorum bak. Seninle burada değil.
Hadi bakayım.
Seninle.
Hadi lan. Hadi oğlum, benim sana ihtiyacım var zannediyorsun. 1v9 hadi bakayım.
Hadi lan tamam, var mısın kim daha çok kill alıyor?
Ulan yok lan benim sana ihtiyacım. Bak RM de atma, tamam mı?
Tamam.
Bak lafımın da arkasındayım. Gireceğim rakip ormana bak tek başıma ya, 1v9 izle.
Tamam lan. Benim.
Neredesin lan Rengar?
Tamam lan.
Tamam.
Gel şu çocuğu bir kestireyim sana gel.
Aynen aynen aynen. Bu Garen için bak. Bu benim için değil, bu Garen için. Ben burada bir geldiysem ben bunu bekleyeceğim farmı üstüme çekip. Bu bana şimdi erkek gibi koşacak bak izle.
Yo yo no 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 no. Kanka çocuk şuradan dolandı. Buraya gelir misin?
Oy ya. Ben nasıl bir oyun? Bana güven.
Kardeşim.
Ben Rengar'ın ormanına girip burada hard turbo int modunu açıyorum.
Ne yapıyorsun lan? Bir slow atsana.
Şimdi?
Ulan.
Ulan gel lan buraya. Ben de attım. Puh!
Oha! Oha! Kanka oha yani. Merhaba.
Aha red ver onu. Slow ver. Slow ver.
Ulan herkesin bir flash'ı var bu oyunda.
Saracana da attı. <laughs>
Aldım <laughs> aldım. Gel.
Güzel. Gelme. Nereye?
Hayır hayır şeye diyorum, Rengar'a diyorum ya. Burada bir yerde de. Atla oğlum. Gel pis, pis, gel pis, pis. <laughs> Gel gel buluta gel. Tam senlik kanka bak, bulut ejderi tam senlik.
Aynen.
Ama bir şey söyleyeyim mi kanka? Bak Onami bir tık kaşınıyor, ben sana söyleyeyim. Bir ince kaşınıyor sanki ha.
14 saniye sonra onun sırtını boydan boya kaşıyabilirim.
Kanka bak gel sana salak RP'si yaptıracağım. Gel ben de yapacağım. Heh gel kanka. Ben bak bu çimde bak ne yapıyoruz biliyor musun? Ben burada kendimi gösteriyorum kanka. Ah çar gitti benim. <laughs> R'ye basamadım. R'ye basamadım. <laughs> Oğlum R'ye basamadım.
Ben sana ne dedim?
Oğlum R'ye basamadım. Lan R'ye basamadım lan. Ya şerefsiz ya. Oğlum Malphite videosu çekmiyorsun.
Ben biraz ben tank yapayım mı? <laughs> Oğlum e basamadım ben de, sıkıntı o.
Oğlum Malphite videosu çekmiyoruz lan. Dur Yasuo videosu çekiyoruz. <laughs> Oh.
Tamam.
Ah. Aa bunun flash'ı yok. Kaçta koşuyorsun kanka sen? 390'la. Aa, ben de 390'la koşuyorum. Neden ben bu kadar yavaş koşuyorum?
Baby. Ölmedin. Oha.
<laughs> O da öldü.
Ne? Ulan. Ulan. Ulan.
Yalnız <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Biz Canay'la oraya her gittiğimizde kanka Lux takip ediyor yani. Sen galiba bir tık zayıf bir mid laner'sın. Sonra yedin exhaust'u sonra.
Onu alırım ya. Aynen.
Güzel. Ben yalnız koşamıyorum, onu fark ettim kanka. Hani hayalet falan mı alsam dedim ama benim bildiğimde de bu build'de Kanoslamış ebedi falan var. Rengar falan bu arada toparlamış, 100 CS'e çıkmış o da. Bu Irelia çok triplerde kanka, gördün mü?
Vurayım mı ulti ister misin?
Ya vurmana gerek yok buna, bu önümüzde zaten. Slow atsan kafi buna. Buna slow atsan kafi.
Yok. Karasat alamıyorum.
İyi durumdayız, iyi durumdayız. Gel böyle. Ben çok hızlı eriyorum ya. Hani normalde bu kadar hızlı erememem gerekiyor diye düşünüyorum aslında da. Eriyor kanka çar.
Evet.
Orada boşluğa Q attım, belki görünmez biri vardır diye ama yokmuş.
Yok muymuş?
Yok. <laughs> Yokmuş kanka. Ha, yokmuş.
<laughs>
Kanka direkt cezalandıralım ya bence şeyi.
Lan lan burada kaldı çar. Oğlum bu ne? <laughs>
Kankacım sen R attın mı orada?
Evet çar böyle şey yaptı.
Kanka senin ruhun da burada kalmış, ben sana söyleyeyim bak.
Oğlum ne oldu lan?
Kafayı da bırakmışsın orada. Gel buraya gel.
Bak bak buradan buraya attı.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Geliyorlar geliyorlar. W'm var. Bak Q attığın anda ölür adam. Nami gelecek ki mesela kanka şimdi buraya görüş almaya. Q attığın anda Nami'yi öldürürüz.
Evet ben burada müziği vermiş olurum büyük ihtimalle.
Kanka ejder var ama kapışmasa iyi bizim takım. Ben base attım, geliyorum yanına. Evedi'yi bitireceğim bu arada. Direkt buradan ejdere koşturalım. Efe.
Tamam. Tamam bir dakika. Bir build yapayım. Hah.
Gel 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 gel. Güzel. Bizim çocuklar onu kestiler. Sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Sen bir ince tank olmaya başladın.
Söyle.
Aynen. Güzel. Güzel hamle. Güzel hamle. Full AP kasma saçma olur zaten. Şimdi bu Drake'i aldıktan sonra gidip Baron alabiliriz. Çünkü çok güçlüyüz. Ne diyorsun? İki kişi.
Tabii ki.
Tamam. O zaman bak sana bir hareket göstereceğim.
Tabii tabii.
Bunu normalde kimseye göstermem. İzliyor musun?
Sen de.
Bak ya. Bak.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Gördün mü hareketi ya? Niye gülüyorsun oğlum?
Kuşlar çıksın bir de kuşlarda yap da onu göreyim bir de.
Kanka her yerde yaparım bak.
<laughs>
Sen rahatına bak. Ben bunu her yerde yaparım. Oğlum eski Haselyo mainlerden kim kaldı ya? Hop bak nasıl çaldım gördün mü? Anlamadım bile bak. Hissedemedim bile. Nasıl yapayım kuşlarda?
Ya yürü ya.
Ne tarafa çıkmamı istersin söyle.
Mid'e. Tam mid'e gideceksin buraya.
Anasının nikahı, buradan mide gidilmiyor kanka.
Gidiliyor. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak eski Yasuo main ne oldu? Burada duruyorsun.
Tamam izle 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 izle.
Bak tam oldu. Gidemeyeceksin, gidemeyeceksin.
Al.
<laughs> Oraya değil.
Tamam ya midin yan koridoruna.
Buraya.
<laughs> Tamam bekle bekle. Geri çekil bekle bekle.
Tamam, tamam, bekle.
Kanka gidiyor mu lan bu arada şaka maka?
Gider gider gitmez mi? Adamlar buradan geliyor.
Tamam.
Q stackliyor, buradan kayıyor. Burada. Gerçi sen görmüyorsun benim mouse'umu da. Hah. Ay, yapamazsın orada. Öyle olmaz bak. Kardeşim. Neyse ben sana bir ara Yasuo oynarken öğretirim.
Kardeşim oraya videosunu koy gidenlerin.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sen gidenlerin videosunu koy kardeşim. Kanka ben sana bir söyleyeyim mi? Bak başlıyorum.
Sen bana bak isim ver.
Vur!
Bak isim ver. Bak isim ver.
Vur! Vur oğlum vur! Ya kardeşim ben var ya bak. Ah!
Ulan hayır. Ignite bıraktım. Belki kaçar. Süpersin.
Kaldırdım onu bir Q.
Run.
Easy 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 easy. Ultim yok, ultim yok. Janna kesiyor adamı.
Yok aldım.
Kanka farm gelmedi. Farm gelmedi. Farm. İrelia yok Allah'tan.
Abi far gelme. Geçecek bizi, geçecek.
Haydi.
Heh. Böyle bir ölüşüm var senin biliyorsun değil mi?
Oh. Oh. Gel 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 gel.
<laughs>
Benim öyle çok ölüşüm var.
Kenan Darius'ta. Bu ne lan?
Güzel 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 güzel.
Benim ulti 19 saniye.
Rengar gelecek. Aynen aynen. Biz kanka kaçtık şimdi seninle. Gir kanka. Buradan bak aşağıya kadar dolaşıyoruz. Bırak vursun, bir şey olmaz, gel.
Tamam.
Al abi. Kanka gel buraya. Gel Efe gel buraya bak biz kaçtık abi. Sen gözükme. Sen gözükme. Ben gözüküyorum şu an. Kanka. Kanka hazır mısın? Hazır mısın?
Yes.
Bekle.
Yes.
Bekle, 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 bekle. Gel bu tarafa. İnce ince gel bana. İnce ince gel bana. Kanka vur! Vur oğlum!
Aa. Ulan. Ah.
Kime vurdun lan ultiyi?
Kim götümü elledi benim?
Komple saldım. Şurayı bitelim mi? Dur bir saniye.
Sen it kanka. Ben böyle bir bakınacağım ya şu tarafa doğru. Allah Efe, Efe bak bu oğlum, koş!
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Efe koş oğlum.
Yoldayım, yoldayım. Bırak kuleye vursunlar. Bırak kuleye vursunlar.
Efe kaçıyorum kanka. Beni kovalıyorlar. Ben de kaçtığımı göster. Geri döndüm. Sendeyiz abi. Hadi. Haydi yaptık bu işi. Vur koçum.
Hadi. İşte bu.
Kanka farm istiyorum. Doşladı. Ah abi doşlamıştım be.
Gel.
Anasının nikahı abi.
Gel, gel, gel.
Ben esir aldım bu arada.
Lan buraya.
Yürüyemiyorum. Kanka ver slow'u, kaya kaya geleceğim.
Gel lan buraya. Verdim.
Kaya kaya geleceğim oğlum.
Hadi lan. Buna da verdim bir slow. Unofficial penta mı geliyor?
Kanka geliyorum. Farm istiyorum kanka.
Dur oğlum kule var lan, ne yapıyorsun? Mutant Yasuo gel buraya. Hadi. Kardeşim Quadra.
Kanka aldım onu oğlum, aldım. Ulan Garen niye çalıyorsun lan büyük minyonu? Şey. Aha.
Sen var ya, sen çok kaşınıyorsun. W var mı? İşte bu. <laughs> Ah.
<laughs> Vur ki. Oo.
Penta lan, penta bu, penta gir. Hadi bakayım.
Lan. Sen öldün mü? Sakın.
Hayır hayır bak. Ultin geldi mi?
Sakın diyeyim.
Hadi. <laughs> İşte bu be, işte bu be.
Oh, look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Ulan kule. Oo!
Kanka!
Faker what was that kardeşim, koyacağım buraya. Kesin koymuş olurum şu an. Bu ne oğlum? Aha. Lan! <laughs>
Let's go baby! Let's go!
İşte bu be, işte bu.
<laughs> Çok iyiydi be. <laughs> Oğlum siz kimin kardeşine vuruyorsunuz lan?
<laughs>
Ha? Efe ne yaptım kanka?
Abi.
Anlat bakalım nasıl oynadım orayı.
Kanka şuradan ultiyle var ya 0.1 saniye kala kasaya atladın.
Yok be kanka, o kadar iyi değildim ya. Başka ne yaptım söyle kanka. Anlat kanka, nasıldı ya? Ben bir şey demeyeceğim, sen söyle kanka.
Ondan sonra yok candan dönüp Irelia
Ya yok be kanka, abartma sen de ya. Efe ne yaptık? <laughs>
<chuckles>
Yalnız var ya, iyi de ha, özlemişim Hasaki oynamayı.
Değil mi? Değil mi?
Ya şey çok güçlü kanka. Bak biliyordum, dedim ki bir tane zırh eşyası dedim üzerime alırsam Kanosusamış'ı hemen bitirmek yerine güçlenirim. Çünkü Irelia ile şey Rengar burst atıyordu. Harbiden tam tahmin ettiğim gibi oldu ama şu eşya çok güçlü abi. Gerçekten çok güçlü.
Şeyi mi gösteriyorsun?
İnanılmaz güçlü yani.
Ölümsüz kalkanı mi gösteriyorsun?
Evet kanka çok güçlü. Saçma sapan o patladığı zaman ölmüyor abi karakter. Ya onun patladığı anda ölmüyor yani.
Aynen. Çok iyiydi ya.
Arkadaşlar bu arada o deminki yaptığımız artık hareket meme oldu. Yayınlara gelenler biliyorlardır. Yok ben bir şey yapmadım kardeşim ya. <laughs>
Aynen, aynen. Ego olarak algılamasınlar.
Aynen.
Bir de ben
Buradan da Sergen Deveci'ye selamlar söylüyorum. Kendisini gerçekten her gün beğenerek izliyorum. Çok kaliteli bir mizahşör kardeşimiz. Kardeşimiz diyorum çünkü yaşlarımız yakındır yüksek ihtimalle. Ama cidden çok beğeniyorum kendisini. İzlemeyenler varsa aranızda mutlaka izlesin. Aha!
Ne oluyor lan?
Kardeş dur bakayım. Selamun aleyküm. Kanka gel gel, baronu aldık. Ah Jana'ya yanlış hareket yaptık.
Toptakine gitmeyelim mi?
Gittik ya. Kanka bak Efe senden şuradan bir şey istiyorum bak. Sabahtan beri tek başına split push atıyor ya. Kanka bana böyle bir uzak doğu müziği, bir kung fu müziği, bir karate müziği versene kanka. Ben buna giriyorum 1v1.
A, oraya mı gitti? Ben terse gittim.
İnce doge'u gördün mü? Ben bunu ulti atmam ya. Ben bunu ulti atmam. <laughs> Ben bunu ulti atmam kardeşim.
<chuckles> Ben de
Let's go.
mevzu dedim uzamasın.
<laughs> Kardeşim mevzu uzamasın dedin de adama roket atar atıyorsun.
Hemen aldım paranı.
<laughs>
<chuckles> Kapatmaya geldim.
Baron'un bakalım nasıl hızlı alıyor.
Ben
Bayağı iyi alıyor kanka. Sen de vuruyorsun gerçi de. Hani iki kişi böyle baron alması.
Yok be, benim %100 vuruyor kanka. Niye öyle bilmiyorum da %100 vuruyorum ben.
Ben de 303 vuruyorum ama eriyor yani baron en nihayetinde.
Hayır hayır. <unintelligible> 100 vuruyor. Oto atam 43 vuruyor. Sebebi anlamadım yani. Çok az. Olay sendeymiş.
Ben bu arada Red Smite aldım ama Red Smite'ı böyle bir iki pozisyonda falan ihtiyacım oldu. Hasarına gayet oğlum çok iyi ya. Arkadaşlar bu videoya 5000 like atın. Rakip jungle'ı kusturacağız.
<chuckles> Ya oğlum. <chuckles> Nasıl yapacağız onu kanka?
Kanka adamın flash'ı yok. Lux'ın flash'ı yok kanka. Güzel info.
Geliyorum. Hazır mısın?
Güzel info, kaliteli info bu arada.
Bekle kanka. Bekle. Sadece beni kardeşini biraz bekler misin? Kardeşini bekle. 3, 2, 1. Ulan ikinci penta giderdi de. Verdi mi slow? Gel.
3'te 3.
Oha.
Kanka çıkamadım. <laughs> Çıkamadım.
Helal olsun.
<laughs> Çıkamadım.
Sıkıntı yok.
<laughs> Gayet iyiydi ya bu arada. Yasuo Jungle isteyen tayfa. Bence çok güzel videoydu. Yani gayet eğlenceliydi. Hani böyle aman aman bir Yasuo player değilim. Asla ego olarak algılanmasın arkadaşlar. Hani en son ne zaman oynadım onu bile hatırlamıyorum. Siz istediniz, ben çektim. Bir daha hasar tablosuna bakalım. Efe.
Bakmaya da biliriz hasar tablosuna. Yine sen bilirsin kardeşim.
Oğlum sen ne yapmışsın ya kardeşim?
Ben kanalı kardeşim ufak ufak ele geçirmeye başladım. Editörlükten başlayıp.
<laughs> Evet arkadaşlar, hasar tablosuna geldik. Benim AFK olup tuvalete gittiğim, daha sonra da ölen Mordekaiser için hastaneye gittim bölümde Efe 5K bizden. Oğlum nasıl uğraşıyorum? <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, demek ki neymiş? Malphite oynayın, Yasuo oynamayın. <laughs> Bu da kamu spotu.
Bu çok iyiydi.
<laughs> 5K like'da rakip jungle'ı kusturur muyuz? Küstürür müyüz? Yoksa kışkırtır mıyız kanka, hangisi?
Kanka ben kusturacağım ya. Nasıl yapacağız onu bilmiyorum ama çok hoşuma gitti.
<laughs>
Ben kusturmak istiyorum.
Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz.